Bir mezar tespit ettik. Burada odalar var, büyük odalar var, mezar odaları var. Sadece para odası tespit ettik. Yüzey frekansıyla burada bir mezar gördük. Bunu ölçmek istedik, baktık. Görüntüsünü de attık, görüntüsünü de paylaşacağım. Önce yaylıyı sadece kurduğumuzda çubuk bize boş noktasını, yani kazılmış kapanmış noktayı buraya verdi. Bir uç kısmına bulalım. Bir uç kısmını buraya verdi. Ortalama şöyle bir mezarımız var. Lahit frekansıyla baktık, mermer frekansıyla baktık. Üst tarafını komple mermer verdi. Mermer verdikten sonra tabii dedik burada lahit var. Belki mermer kapak olabilir ama şimdi kemik bakalım. Kemiği hemen attı. Attığı noktada kuyruk sokum burada. Bu adamın kafa kısmı burada mı? Hayır. Kafa kısmı burada mı? Kafaya ilk defa bakıyoruz. Daha önce bulmadık. Evet, kafa kısmı burada. Adam böyle mesela kafa burada yatıyor. Para bakalım. Orta kısımda tuttum çubukları. Altın tutuşu yaptım. Baş parmağı bastığımda beni sol tarafa attı. Sol tarafa gitmek istediğimde bana burada bir kafa sağladı. Burada bir altın verdi. Ama mezar bitmedi daha. Biraz daha dışarı çıktım. Pardon, mezarın bittiği yer burası. Bir burada para var. Mezarın orta kısmındayım. Hemen paranın yan tarafında tuttum. Ortalama bir ayakkabı mesafesi. Burada kaldırdım. Sağa attı. Tekrar kaldırdım attığı yerde. Burada bir para daha verdim. Görebiliyorsunuz ümit ediyorum. Biraz daha kaydım. Para devam ediyor mu diye bakmak istedim. Hayır, para devam etmiyor. Ama sağ tarafa da attı çubuk. Tekrardan sağ tarafa ulaştığımda burada bir para daha gördüm. Çekim yaparken kullandığımız dedektörün 7 santim uzunluğu var görüntüleme cihazının. İşte birinci atım, ikinci atım, üçüncü atım ve 4 diye devam ediyor. Yani baktığımızda da görüntüde burada birinci, ikinci atımda, üçüncü atımda ve dördüncü atımda paraları gördük. Burası tek lahit. Derinliği görüntüleme cihazında 8 metre civarı, özür dilerim 12 küsür metre civarı verdi. 12-60 küsür verdi. Onu da şöyle teyit ediyoruz. Görüntüleme cihazının verdiği derinlik sadece altın noktaların ölçülerine baktığımızda üçü de birbirini tutuyor. Bunu da paylaşacağım. Tabii biz burayı bulurken yüzey frekansıyla kemik tutuşu yaptık. Eğer yüzey frekansını açıp kemik tutuşu yaparsan en yüzeydeki mezara getirir seni. Kemik tutuşuyla yüzey frekansına baktıktan sonra bu tek mezarı bu kadar odanın içine niye koydular ara tarafa diye düşünüp buraya mermer frekansıyla bakıp bunun üstünde ya mermer bir kapak ya da lahit olduğunu söyleyebiliyorum. Evet, teşekkürler.